Sokullu Mehmet Paşa'nın türbesinin önündeyiz. Burada inşallah size Sokullu Mehmet Paşa ile ilgili bir kıssa anlatacağız ve onu, ruhunu yad etmeye çalışacağız inşallah. Efendim, hemen bölümün başında Sokullu Mehmet Paşa ile ilgili kısa bir bilgi verelim. Sokullu Mehmet Paşa kimdir? Efendim, Sokullu Mehmet Paşa Rusya'nın Sokol kasabasında, ya Rusya'daki bir eyalette bir şehrin Sokol kasabasında doğmuş. Daha sonra devşirilmiş ve Osmanlı adetiyle, kültürüyle, İslamiyet'in emirleriyle yetiştirilmiş, Müslüman olmuş bir devşirmedir. Daha sonra işte gayretiyle, çabasıyla, çalışmasıyla sadrazamlığa kadar yükselmiştir. Öyle ki Kanuni Sultan Süleyman o kadar çok güvenip o kadar çok itibar etmektedir ki kendisine, torunu olan 2. Selim Han'ın kızı İsmihan Sultan'ı bile onunla evlendirmiştir. Daha sonra tabii ki kendisini sadrazam yapmıştır. Sadece Kanuni devrinde değil, aynı zamanda Kanuni'den sonra tahtın başına geçen 2. Selim Han devrinde ve sonrasında tahta geçen 3. Murat Han devirlerinde bile sadrazamlık yapmıştır. Şimdi efendim anlatacağımız kıssada 3. Murat Han zamanında geçmekte. Yani Kanuni'den sonra Selim, 2. Selim Han, ondan sonra 3. Murat Han o devirde geçiyor. Efendim Sokullu Mehmet Paşa artık yaşlanmıştır. Tamam, hala etkilidir ancak eski gücü, eski kuvveti kalmamıştır. Artık eskisi gibi insanlarla uğraşamamaktadır, ikna edememektedir. Bazı problemler yaşamaktadır ama hala çok muteber bir kişi. Hatta halkın şöyle bir düşüncesi vardır. Başımızda padişahtan sonra Sokullu olsun yeter. Bir problem yok şeklinde bir inanış vardır, bir fikir düşünce vardır. Efendim Sokullu Mehmet Paşa'nın şöyle bir adeti vardır. Geceleyin teheccüd namazına çıkar. Yani gece namazına kalkar. Daha sonra yatmaz. Kur'an-ı Kerim okur. Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra da yardımcısı gelir ona tarih kitabından bazı bölümleri açıp okurmuş. Ben niye tarih? Sokullu Mehmet Paşa'nın aslında muvaffak olmasının arkasındaki yatan sebeplerden bir tanesi de bu. Hani tarih tekerrür eder derler ya, o yüzden tarihe çok ehemmiyet verilmiş. Eskiler ne yapmışlar, nasıl hareket etmişler, bunları iyi inceler, iyi takip eder ve kendisi için tecrübe olması için çalışırmış. Daha sonra da tekrar abdest alırlar. Tabi sabah vakti girmiş olur. Abdest alırlar. Namaza giderlermiş. Yalnız namaza Ayasofya'ya giderlermiş. Ayasofya'da gerçi çok dindar, çok İslamiyet'e bağlı bir kişi, aynı zamanda neredeyse hemen bütün namazlarını, istisnalar illaki vardır, cemaatle camide kılarmış. Peki niye Ayasofya? Çünkü efendim Sokullu Mehmet Paşa'nın konağı, yani evi, kaldığı evi, işte devleti idare ettiği yer, kaldığı yer, bugünkü Sultanahmet Meydanı, o zaman At Meydanı deniyor. Hemen onun yan tarafındaymış. Yani Sultanahmet Meydanı'nın tam karşısında, adliyenin, eski adliyenin ön tarafında kalıyor. Yeri oradaymış.
Ve oradan gerektiğinde devleti idare edermiş. İşte zaten kaldığı yer, hanesi orada, ailesi orada, haremi orada. Oradan Ayasofya'ya, Ayasofya yakın olduğu için namaz kılmaya Ayasofya'ya gidermiş ve sabah namazını orada cemaatle kılarmış. Efendim işte yine böyle bir gün kalkıyor, teheccüd namazını kılıyor. Arkasından işte artık 5 sayfa 10 sayfa Kur'an-ı Kerim'ini okuyor. Daha sonra yardımcısını çağırıyor. Yardımcısı geliyor ve buna tarihten yine bir şeyler okumaya başlıyor. Yani o günkü okuduğu şey de 1. Murat Han. 1. Murat Han'ın Kosova Savaşı'nı anlatıyor. Efendim malumunuz 1. Murat Han yani Murad-ı Hüdavendigar Kosova Savaşı'nda adeta bir Haçlı ordusuna kadar mücadele edip, yani eğer 1. Murat Han o harbi kazanmasaydı Allah-u Alem Osmanlı belki ta o zamanlardan bir akamete uğrayacaktı, belki yıkılacaktı. İşte 1. Murat Han o Kosova'da çok müthiş bir harp kazanıyor. Ve bu kazandığı harp sonrasında harp meydanında dolaşırken bir tane Sırplı'nın birisi bir şey arz etmek istiyor. Gelsin buyuruyor. Yanına yaklaşıyor ve tam bir şey anlatacakmış gibi yaparken belinden gizlediği hançeri çıkartıp 1. Murat Han'ın göğsüne saplayıp onu orada şehit ediyor. İşte bu kıssayı yardımcısı okuduktan sonra kafasını kaldırıyor, bir bakıyor Sokullu Mehmet Paşa hüngür hüngür ağlıyor. Bir an şaşırıyor, acaba diyor hani bir yanlış bir şey mi yaptık, yanlış bir şey mi söyledik falan. Paşam hayırdır inşallah, inşallah bir kusurumuz olmamıştır. Niye bu kadar üzüldünüz, hüzünlendiniz, ağladınız diye sual ediyor. Sokullu Mehmet Paşa başını kaldırıyor hüzünlü bir şekilde. Şimdi diyor ben diyor dua edeceğim, sen de amin diyeceksin diyor. Peki paşam diyor, kitabı kaldırıyorlar. Sokullu Mehmet Paşa kalbini açıyor ve adeta yalvarır bir şekilde Ya Rabbi, nasıl 1. Murat Han göğsünden hançerlenerek şehit olduysa bana da şehitlik makamını nasip eyle. Sorgusuz sualsiz cennete gitmemi nasip eyle. Bu mübarek yüksek makama benim de ulaşmamı nasip eyle diye dua eder. Ama nasıl dua efendim? Canhıraş bir şekilde yalvararak tekrar tekrar, tekrar tekrar her seferinde amin, amin diye odanın içerisi adeta inliyor. Neyse efendim artık ezan sesleri gelmeye başlayınca duayı bitiriyorlar. Kalkıp abdest alıyorlar ve camiye gidiyorlar. Efendim o gün belki içine mi doğdu nedir bilinmez. Divanı normalde Topkapı Sarayı'nda topluyormuş. Fakat ara sıra evinde de topladığı oluyormuş ama kendi konağında divanı toplamaya karar veriyor. Divan nedir efendim? Osmanlı Devleti'nde devlet idaresinin işlerinin konuşulduğu yer. Yani bugünkü Bakanlar Kurulu diyebiliriz.
Neyse efendim, bütün ulaklarla, bütün işte vezirlere, o işte görevli olan kişilere haber gönderiliyor ve divanın sadrazamın konağında toplanacağı haber veriliyor. Neyse efendim, adamlar geliyorlar, oturuluyor, konuşuluyor. Öğleye kadar çalışıyorlar yoğun bir şekilde. Öğleyin Sokollu Mehmet Paşa diyor ki ara verelim, biraz istirahat edelim, sonra tekrar devam ederiz. Tabi var efendim, şerbetler geliyor, yiyecekler, içecekler geliyor. Bir yandan muhabbet devam ediyorken bu sırada konağın kapısına birisi yaklaşıyor. Nöbetçiler bakıyorlar, aa bizim meczup diyorlar. Sokullu Paşa'mızın sürekli para verdiği, işte ne bileyim yemek yedirdiği, ilgilendiği paşa diyorlar, ses etmiyorlar. Meczup kapıdan içeri giriyor. Sokullu Mehmet Paşa'nın o divanın toplandığı kata kadar çıkıyor. İşte oradaki görevliler, vazifeliler, uşaklar da hiçbir şey söylemiyorlar. Çünkü onlar da biliyorlar ki eğer müdahale ederlerse paşalarından azar yerler. Çok sevdiği bir, yani her mahallenin bir delisi var derler ya, o da o mahallenin delisi. Bir de Sokullu Mehmet Paşa'nın çok ehemmiyet verdiği bir deli. Efendim geliyor, divanın yapıldığı odanın kapısına kadar geliyor. Kapıda böyle bekliyor. Başının önüne eğmiş vaziyette bekliyor edeple. Sokullu bu sırada kafasını kaldırıp onu görünce vay nerelerdesin sen, hoş geldin, uzun zamandır seni görmüyordum der ve içeri çağırır. Tabi meczup yine edepli bir şekilde yanına yaklaşır. Sokullu Mehmet Paşa kemerinden bir kese çıkartır ve içinden iki tane gümüş parayı seçip tam uzatacağı sırada meczup kemerinden çıkartır hançeri, Sokullu Mehmet Paşa'nın göğsüne saplar. Herkes bir anda şok olur. Ne yapacaklarını şaşırırlar. Böyle bir an böyle bir kendilerine gelirler ve deliği tutup hani bir müdahale etmeye kalkarlar. Fakat Sokullu Mehmet Paşa dokundurmaz. Bırakın der. O meczup ne yaptığını bilmiyor. Ayrıyeten ben onun vazifeli olduğuna da eminim. Vazifeli olduğunu da biliyorum. Bir vazifesi vardı. O vazifesini yerine getirdi. Sakın elleşmeyin, dokunmayın, bırakın gitsin der. Ve adamları onu gönderirler. Tabii Sokullu Mehmet Paşa ile ilgilenmeye başlarlar. Ancak çok kan kaybetmiştir ve son anlarını yaşamaktadır. Ağzından şu sözlerin çıktığı rivayet edilir. Şu sözlerin çıktığı duyulur. Ya Rabbi, duamı bu kadar çabuk kabul ettiğin için sana şükürler olsun der ve kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim eder. Evet efendim, gerçekten de Sokullu Mehmet Paşa'nın geceleyin o gözyaşları içinde ağlayarak, yalvararak ettiği dua kabul olmuştur. Ve aynı 1. Murat Han gibi göğsünden hançerlenerek şehit olmuş ve bu alemden şehadet mertebesine ulaşarak sorgusuz sualsiz cennet ile kavuşmuştur inşallah diyoruz. Ve bu programımızda, bu bölümü de burada noktalıyoruz. Başka bölümlerde görüşmek üzere efendim.